Selam, ben Barış. Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Evde karantinada beklediğimiz günlerde ben de iyi olmaya çalışıyorum. İşte sizlerle birlikte canlı yayınlar olsun, video çekmeye çalışmalar olsun vesaire derken zamanımızı geçiriyoruz. İnşallah ülkecek Covid-19'u atlatır ve doğaya tertemiz bir şekilde döner. Özlediğimiz bütün her şeyi yapma fırsatı buluruz. Bu Covid mevzusunda videonun ilerleyen kısımlarında farklı açıklamalar yapacağım. Şimdi kahvemizi çayımızı hazırladıysak videoya başlayalım. Videonun konusunu da sizlere hemen söyleyeyim. Baltaları tanıyacağız. 4 farklı balta var. 4 farklı amaca hizmet eden balta var. Bunlar neymiş, ne değilmiş, hangisini tercih etmeliyiz gibisinden konuşacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar 4 farklı amaca hizmet eden balta türü var demiştik. İlkinden başlayalım. İlki çok fazlaca karşımıza çıkan balta türü. Bunun ilki arkadaşlar kesme parçalama baltası diye geçiyor. Yani bir şeyleri kesme. Şimdi şöyle bir kütüğümüz var. Bu kesme parçalama baltasının kullanabileceğimiz açısı ağacın liflerini dikine kesebilmemiz için olanağını sağlıyor. Şu şekilde kullandığımızda işimize yarayan balta kesme baltası. Bunun ağız açısı inceden hafif kalına doğru gidiyor. Mesela bunun bir örneği de şurada benim yıllardan beri kullandığım, çocukluğumdan beri bizde olan bir balta. Oldukça ağız yapısı sert olan bir balta. Bununla aynı. Böyle inceden hafif kalına doğru böyle sistematik bir şekilde, yani düzgün bir şekilde geldiği zaman bunlara kesme parçalama baltası diyoruz. Bunlara dediğim gibi lifleri dikine kesebilmemizin olanağını sağlıyor. Şu şekilde vurmayla kesebiliyoruz. Peki bu odunu biz şöyle ortadan ikiye yarmak istiyoruz öncelikle ve yarmamız gerekiyor. Bu iki baltayla bu işlemi yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliriz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ama bizi oldukça fazla uğraştıracaktır. Bunun sebebi ise ağız yapısının en inceden en kalına böyle sistematik, yani düzgün bir şekilde gelmesinden dolayı bunu yararken birazcık zorluk çıkacaktır. O yüzden yarma baltası diye balta türleri çıkmıştır arkadaşlar. Onlar da şu ağız yapısında gördüğümüz gibi. Şimdi bunun ağız yapısına baktığımızda diğer kesme parçalama gibi hafif inceden başlıyor ama nedense aniden kalınlaşıyor ve aşırı derecede kalınlaşıyor. Şuradaki yapısına, yani sap yapısına ve geri kalan yapısına nereden baksan 1 santim fark atıyor. Bunun amacı da arkadaşlar kütüğümüzü yarma amaçlı kullandığımızda şöyle vurduğumda çok rahat bir şekilde buranın kalınlığından dolayı kütüğü bir anda şu pozisyondayken çat diye atıyor. Ha, bunlarla yararken nasıl bir işlem yapıyoruz? Bunlarla yararken mecburen 4-5 kere vurmamız gerekiyor. Hatta bazen ters çevirip Başka bir kütüğün üstüne vurmamız gerekiyor. O işlemle de anca yarabiliyoruz. Ama ne oluyor? Yarıyor mu? Yarıyor. Bizi yoruyor mu? Gerçekten yoruyor. Yarma işleminde tamam, güzel. Efekt olarak iyi çalışıyor. Ama bununla birlikte şu işlemi yapabiliyor muyuz? Yaparsınız arkadaşlar. Ama şöyle bir farkı var. Yarma baltalarında biraz daha şu yapı olduğu için hafif bir ağırlığı var. Ve ağız yapısı burayı kesmeye, yani parçalamaya, kesmeye çok müsait değil. Tamam, ağzı ince ama geri kalan kısmı ilerleyen safhalarda, yani illa bu kadar bir ağaçtan bahsetmiyoruz. Atıyorum şu büyüklükte bir ağacı kesmemiz gerekiyor. Bununla kesemeyiz. Onu belirtmeye istemiştim arkadaşlar. Şimdi iki balta türünü anlattık. Parçalama ve yarma. Peki şurada Bizon'un bir tane şeyi var. Bunu çok sıklıkla soruyorsunuz. Balta nedir? Senin baltan nedir? Nasıl kullanıyorsun? Markası ne falan filan. Bu da ben hibrit diyorum arkadaşlar. Neden hibrit diyorum? Ağzı kesme, parçalama gibi sistematik ve düzgün bir şekilde arkaya doğru düz bir şekilde geliyor. Ama aniden tam sap kısmının şurasında birazcık kalınlaşıyor. Yani normal baltanın seyrinde gelmesi gereken çizgisinden şöyle 2 milim falan bir tık kaba çıkıntısı oluyor. Bu da yarma işlemlerini daha rahat yapabilmek için. Hani şundan daha rahat bir şekilde yarma işlemini yapabilmemizi sağlıyor. Tabii ağız yapısı vesairesi derken bu iş o şekilde ilerliyor. Şimdi bunu da anlattık. Hibrit baltaların ne işe yaradığını hem kesme için ideal hem de yarma için ideal diyebiliriz. Ama büyük büyük kütükler için değil. Mesela şu kütüğü buradaki 3 baltanın 3'ü de çok rahat bir şekilde yarar ve çok rahat bir şekilde keser. Ama ebatlar büyüdüğünde, atıyorum şu kalınlıkta bir çam gövdesi, işte gürgen falan olduğunda bunu yarmak için mecburen yarma baltası kullanmanız gerekiyor. Kesmek için de mecburen kesme baltası kullanmanız gerekiyor diyebilirim arkadaşlar. Şimdi elimizde bir tane de şu şekilde bir balta var. Bu balta yani nereden baksanız bir bıçak kalınlığında. Yani nereden 5 milim falan. Peki bu baltayı nerede kullanıyoruz? Bu balta arkadaşlar carving işlemi, yani ahşaba şekil verme, oyma işleminde kullandığımız bir balta türü. Çok güzel yontuyorum, çok güzel şekil veriyorum ama bununla kesme, yarma vesaire gibi işlemler yaparsanız hem bedeninizi çok yorarsınız, hem malzemeyi yorarsınız, hem ağacı yorarsınız. Yani kısacası çok da efektif, işlevsel bir iş olmayacaktır. Bu carving baltaları sadece özel bir amaç olarak düşünebilirsiniz. Cep çakısıyla şu kütüğü yarmaya çalışmak gibi bir şey yani. Yapmamanız gerekiyor. Ha, yapar mı? Çok zorlarsa böyle hayatta kalma babında o işlemi yapabilir.
Baltalar hakkında sizlere söylemek istediğim şey buydu. Şimdi ikinci safhada şunu anlatmak istiyorum. Balta seçimi yaparken nasıl bir balta seçmeliyiz? Baltanın ağırlığı ne kadar olmalı? Baltanın boyu ne kadar olmalı gibisinden. Bir de bunu konuşalım. Çünkü kafanızdaki karışıklıkların hepsini bitirip herkesin güzel bir şekilde balta edinmesini ve bir cumartesi dağcıları izleyicilere kesinlikle ağaç keserken, parçalarken, bölerken bıçak yerine balta kullanmasını istiyorum. Şimdi ne yazık ki haberleri izlerken üzülüyoruz. İşte Covid-19 düşünülen işte ya da testi yapılmak için hastaneye götürülen kişi hastaneden kaçtı. Ya da işte Avrupa'da Covid'li olan bir vatandaş geldiğini saklayarak köyüne gitti vesaire gibi şeyler duyuyoruz arkadaşlar ve bunun yüzünden oldukça fazla, oldukça fazla hızlı ilerlemeye başladı. Bazen mesela mecbur kaldığım zaman işte maske, eldiven takarak dışarı çıkıyorum. Dezenfektanla elimi sürekli dezenfekte ederek dışarı çıkıyorum. Şunu görüyorum, insanlar dışarıya şu günlerde sadece gezmek, sohbet etmek, dolaşmak, ne bileyim alışveriş, öylesine alışveriş yapmak için çıkıyorlar. Bu da çok kötü bir şey. Son haberlerde 20 yaş altı gençlerin dışarı çıkmasının yasak olduğu haberi yayınlandı. İşte birçok ile giriş çıkış kapatıldı. Yani illa sokağa çıkma yasağının gelmesine gerek yok sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, abilerim, ablalarım. Bunun için kendinizi biraz durdurmanız gerekiyor. Mesela ben ve benim gibi olan birçoğunuz, neredeyse hepiniz hatta, evimizi sırtımızda taşıdığımız için bize evde kalmak gerçekten çok zor oluyor. Betonarmenin içinde, şehir hayatında, sürekli şehir hayatında olmak gerçekten zor oluyor. Ama bugünleri geçmek için, o baharı, o çiçekleri görebilmemiz için öyle bir story atmıştım. Evde kalmamız gerekiyor arkadaşlar. Evde kaldığımız süre zarfında bu Covid-19'un etkisi giderek daha hızlı bir şekilde azalmaya başlayacak. Ve sonrasında özgür ve doğada olabildiğimiz günler çok yakın olacak. Ama evde kaldığımız sürece bunu tekrarlayacağım, sürekli tekrarlayacağım. Çünkü evde kalın. Lütfen evde kalın. Şimdi balta seçimine geldiğimizde arkadaşlar sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. Biraz önce anlattığım yarma ve kesme baltaları arasında bir seçim yapmanız gerekiyor ya da şu şekilde bir hibrit balta almanız gerekiyor arkadaşlar. Bu tabii ki tam hibritleşememiş. Biraz daha buna benzeyen tam hibrit olan baltalar var. Ben öyle bir balta satın almak istemedim işin açıkçası. Bunu kendim satın almıştım. Kesme baltalarının bence ortalama ağırlığı 500 gram kafa ağırlığı. Yani kafa dediğimiz şu başındaki bulunan balta kısmı aslında. 500 gram kafa ağırlığının olması gerekiyor. Ve sapının yani şekle bağlı. Aslında şöyle düz bir şey de alabilirsiniz. İşte böyle birazcık yamuk bir şey de alabilirsiniz. Tamamen dümdüz bir şey de alabilirsiniz. Şurası korumalı falan, işte elden kaymasını engelleyen şekilde bir şey de alabilirsiniz.
Ya da böyle birazcık daha yay şeklinde olanlar var. Onlardan da alabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Benim tercihim kafa kısmının 500 gram, alt kısmı da işte 800 ile maksimum 900 gram olan baltaları tercih ediyorum. Hem taşıması kolay oluyor, hem bir yerlere sığma açısından kolay oluyor. Mesela bu 30-40 santim falan var. Şu sanırım şöyle koyduğumda bu da 36-35 santim falan var. Sapı da böyle 35 ile 40 santim arasında olan baltaları tercih ediyorum. Sebebi ise çantama vesaire sığdırabilmek için. Bu da ortalama 37-38 santim sanırım. Çantama sığma açısından böyle kafa kısmı 500 gram, sapıyla birlikte 800 ile 900 gram arasında ve uzunluğunda yaklaşık olarak 35 ile 40 santim arasında olan baltaları tercih ediyorum. Ve genellikle kamplarıma götürdüğüm balta kesme ve parçalama baltası oluyor. Yani şu iki türde ya da varsa böyle hibrit türde bir baltanız olabilir. Ama bazen mesela Gürgen ormanlarında kampa gidiyoruz ve aşırı derecede bir güzel ateş yakma isteğimiz olduğu zaman mecburen yarma baltası götürüyorum. Yarma baltasında toplam sapla birlikte ağırlığını söyleyeyim. 1000 ile 1500 kilogram arasında olanları tercih ediyorum. Bunu da hem çantamda rahat taşıyabilmek, yani şu sırt çantama çok rahat bir şekilde sığabiliyor, kamp sırt çantama. Hem de ağırlık olarak daha rahat hissettiriyor. Bu arada ağacımız yine duruyor burada. Bir kahve yudumlayalım. Yani tercih ettiğim baltalar genelde bu şekilde oluyor. Gittiğimiz kamplarda genelde kullandığımız baltalar hakkında sizlere bilgi vermek istedim. Ve balta çeşitlerini sizlere göstermek istedim. Yakın bir zamanda YouTube'da sizlere yeniden bir canlı yayın açacağım. Ve canlı yayında iki şey var aklımda. Birincisi kaşık oyma. Mesela güzel bir kütüğümüz var. Bununla profilini çıkarıp kaşık oymaya başlayabiliriz. İkincisi de kamplarda yapabileceğimiz yemeklerden bir tanesini yapabiliriz canlı yayında YouTube'da. Hangisini tercih ediyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca buradaki baltalardan hangisini beğendiniz, hangisini sevdiniz, siz hangisini kullanıyorsunuz, bunun yorumunu da yapmayı unutmayın. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Evde kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Doğada bir gün görüşürüz.